Sevgili Oğlak burçları, Güneş burcu, Ay burcu, yükseleni Oğlak olanlar. Bu ayın enerjisinde size ne geliyor dediğimizde inanılmaz bir enerji olarak yoğun geçeceğiniz bir ay görünüyor. Ama ben atanları değil, buradan bir seçelim bakalım. Bu ayın enerjisinde ne var? Kaygı. Sevgili Oğlak burçları, bu ayın enerjisinde biraz kaygılı bir süreçten geçecek olabilirsiniz. Belki bu ay döngüleri de sizi etkileyecek olabilir ama içsel olarak, ilişki olarak biraz kaygı yaşayacağınız bir dönemden. Fakat bunun da artık 8-1-9'la beraber hani tamamlanma, son bir adımın kalacağını da görüyoruz. Peki Eylül ayı sizin için nasıl geçti sevgili Oğlak burçları? Kupa şövalyemiz geldi, parasımız geldi ve asa asımız, aslar. Yani Eylül ayı sizin için ve deste altında da kupa ikilisi. Şöyle bir şey, duygusal olarak yoğun geçirdiğiniz, biraz flörtöz enerjilere maruz kaldığınız ya da flörtöz bir enerji içerisinde olduğunuzda görünüyor kupa şövalyesi. Duygularınızı sunmak, teklif etmek, teklif almak gibi süreçlerden temiz ve sağlam bir başlangıcı yaptığınızda görünüyor parasıyla beraber. Bu işi olabilir, ilişkilerde olabilir. Çünkü tutkuların asasıyla, tutkunun heyecanla beraber yeni başlangıçların olduğu da görünüyor Eylül ayı enerjisi içerisinde. Birisine bir evlenme teklif etmiş olabilirsiniz. Birisiyle yeni bir ilişkiye başlamış, yeni bir iş için bir başlangıç yapmış ve bunun temellerini atmış, tohumlarını atmış. Bundan sonraki süreçte de artık bu tohumların olgunlaşmasını bekleyeceğiniz de görünüyor. Eylül ayınız gayet güzel geçmiş gibi, genel olarak güzel geçmişe benziyor sevgili Oğlak burçları. Peki, Ekim ayı size ne getirecek? Buna bir güzel bakalım. Ekim ayında öncelikle iş konusunda sizi neler bekliyor? Bu kaygı enerjiniz bundan mı acaba? Bir evlenme teklif ettiniz. Nasıl yapacağım? Nasıl evleneceğiz? Ya da bu süreçlerin içerisinden nasıl geçeceğiz? Ya da işte okulu kazandınız, bu işle ilgili, okulla ilgili nasıl yapacağım dediğiniz. Ya da bu kaygıların, hani yapılan harcamaların nasıl ödeneceğiyle ilgili kaygılar da olabilir tabii ki. Evet sevgili Oğlak burçları, kariyerde, işte nasıl bir paronlumuz, bir tamamlanma, bir devlet dairesi olabilir. İşle ilgili ve aziz kartımız geldi. Bir öğretmenlik, bir danışmanlık olabilir. Şimdi Kılıç Yedilisi bize der ki sevgili Oğlak burçları, Ekim ayı içerisinde dikkat etmeniz gereken şu nokta var. İş ve kariyer, okul olabilir, her türlü bir ortam.
Dolandırılmalara karşı dikkatli olmanız, bununla ilgili hukuki yardım almanız gereken süreçler de olabilir. Aziz kartı bize danışmanlıkları, hukuki yardımları gösterir. Para onlusu bize devlet dairelerinden bahseder. Devlet daireleriyle ilgili vergi borcu herhangi bir şeyin içerisine girecek olabilirsiniz. Bununla ilgili bir danışmanlık almanız gerekecek olabilir. Bir hukuki yardım alacak olabilirsiniz. Ya da bununla ilgili bu kaygılarınız bundan dolayı olabilir. Başvuru yapmanız gereken süreçler olabilir. Destek almanız, ailenizden de destek göreceğinizi görüyorum ben para onlusuyla beraber. Bir miras davası olabilir. Bu mirası alıp alamamayla alakalı arkanızdan işler çevrilecek olabilir. Bunu fark edecek olabilirsiniz. Hakkınızın yenmemesi adına biraz daha dikkatli olmanız gereken, yardım almanız gereken bir ay gibi görünüyor sevgili Oğlak burçları. Bu konulara dikkat edin. Aldatma, aldatılmalara dikkat edin. Kandırılmalara, hırsızlıklara dikkat edin lütfen. İnternet üzerinden işte insanlara işte şunu kazandın deyip birçok dolandırıcı insanlar var. Bu konulara dikkat etmeniz gerekiyor. Bu kişilerle maruz kalırsanız eğer bu konuda destek almanız gerekiyor. Bilen kişilere sormanız gerekiyor. Ailenizden de destek alabilirsiniz bu sırada. İş konusunda, kariyer konusunda ya da okul konularında bu konulara dikkat edin lütfen. Bununla da ilgili yardımcı olacak kişiler çıkacak karşınıza. Zaten Aziz kartı sizin de bildiğiniz Boğa burcunun kartı, yine toprak grubuna ait bir karttır. O yüzden destek almanız gerekiyor. Peki ilişkisel olarak ilişkilerde Kupa Prensimiz geldi. Bu çok güzel. Savaş arabası geldi. Ve kılıç sekizimiz geldi ama burada. Şimdi şöyle bir şey var. İlişkiler konusunda Kupa Prensi ile duygularınızı ifade mi edemiyorsunuz? Bazı şeyleri kendi içinize mi atıyorsunuz? Mesela ilişki içerisinde partnerinizle beraber yaşadığınız süreçte birbirinizi duygusal olarak beslemiyor musunuz? Buna dikkat etmeniz de gerekiyor. Bu ay içerisinde konuşmanız gerekenleri konuşmanızla ilgili bir şey var. Yani kılıç sekizlisiyle sürekli kafada kurmak vardır. Belki yanılmaktır. Yani karşı taraf size bir şey söylüyordur. Siz bunu farklı algılıyorsunuzdur. Bununla ilgili karşılıklı konuşmaya ihtiyaç duyacağınız bir yer. Çünkü savaş arabası yeni bir yol, yeni bir yöne gitmektir. Artık karar vermektir. Sürekli kendiniz düşünmeyin de derim ben size. Hani burada tavsiye olarak söyleyebileceğimiz kendi yönünü belirleme, belki bir seyahate çıkma, beraber kısa süreliğine de olsa bir yere gitmek ve bu konuşamadığınız konuları konuşmak size iyi gelecek de olabilir. O soru işaretlerinin cevabını almak da olabilir. İlişkiler içerisinde kendinizi biraz sıkışmış hissedebilirsiniz.
Yani burada dikkat etmeniz gereken şey olduğunuz gibi olun. Hani farklı bir şey anlatmak değil de ya da ima etmek değil de daha sağlam konuşmaların sizin için daha iyi olacağını, yönünüzü daha iyi belirleyeceğiniz de görünüyor burada. Kontrolü eline almak vardır. Birçoğunuzun da bu kontrolü elinize alacağınızı görüyorum ben. Bu ay sizin için net artık hani ben varımın, ilişki içerisinde ben de varım demenin bir yolu bu. Peki yalnız olan Oğlak burçları, onları ne bekliyor? Kupasımız geldi. Bu çok güzel. Umuyorum güzel olur. Kupa beşlimiz geldi maalesef burada ve para dörtlüsü neden geldiğini de anladık. Evet sevgili Oğlak burçları. Bu ay kendinizi böyle duygusal olarak birisine teklif etmek isteyecek olabilirsiniz ama kupa beşlisi hani kayıplara karşı bakmaktır. Hani geçmişte kayıplar yaşadıysanız, hani ya geçmişte ben çok sıkıntı yaşadım, hüzün yaşadım, üzüntüler yaşadım. Tekrar aynı olur muyum? Ve para dörtlüsüyle biraz kıskançlık da olabilir. Hani hoşlandığınız biri vardır, buna teklif etmek isteyecek olabilirsiniz ama kendinizi dışarıda kalmış gibi hissediyor olabilirsiniz. Kupa beşlisi biraz böyle melankolik tavırdır. Hani biraz kafada çok fazla kurmaktır. Ve elinizdekilere sıkı sıkıya tutunmaktır. Belki kıskançlığınız boşuna ya da o çok sıkı tutunduğunuz şeyler sizi dışarıda bırakıyor da olabilir. Çünkü kupa beşlisinde 3 tane kupa devrilmiştir ama arkada 2 tane daha kupa vardır. Bunu görmüyorsunuz belki de. Sizi seven bir insanın, size duyguları olan bir kişinin varlığını görmek istemiyor da olabilirsiniz. Kalbinizi de bu kişiye sunamıyor da olabilirsiniz. Şimdi herkes için söylemek gerekirse ya bu teklif gelecek size, bir teklif var ama siz bunu görmemekte ısrar ediyor da olabilirsiniz. Ya da ben kabul etmek istemiyorum, bana uygun değil demek, bulunduğunuz alanı bırakmam, istememek de olabilir. Hani kaygılanmak burada da geliyor olabilir. İş konusunun dışında hani ilişkiler konusunda da ya ben hayatıma birini alsam mı almasam mı, geçmişte çok kötü şeyler yaşadım, şimdi tekrar aynı olur düşüncesinden de çıkmanız da gerekiyor. Ya da herkese ayrı değerlendirmeniz gerekiyor. Peki biraz daha bilgi alalım. Bakın yönünü kaybetme, kendini arama, doğru yolu bulma. Mahkeme, gerçekleri açığa çıkması, yüzleşmek, olayları tarafsız değerlendirmek ve unicorn geldi. Masumiyet, saf ve iyi niyetli yaklaşımlar. Bakın hayatınıza girecek kişi size iyi niyetle yaklaşacak olabilir ama siz bu konuda biraz tutucu davranacak gibi görünüyorsunuz. Hani bu konularda da o hani Oğlak Burcu'nun sıkı sıkı tutunduğu durumlar vardır. Bunları biraz daha gevşetmeniz, biraz daha analiz etmenizle ilgili bir süreç var. Biraz muhakeme de etmeniz gerekiyor. Peki dikkat etmeniz gereken konu nedir sizin?
Ekim ayı içerisinde dikkat etmeniz gereken konular nelermiş bir bakalım sevgili Oğlak burçları. Doğru karar. Bakın kararlarla ilgili hırs yapma ve ölü taklidi. Şimdi birçok olay içerisinde görmezden gelecek. Hani o dedim ya size, o kupa ası var ama görmezden gelmek. Aynı şekilde hani görmezden gelecek olabilirsiniz. Duygularınızı karşıdaki insanların duygularını da görmezden gelecek olabilir. Çok hırslı davranmamaya dikkat edin. Aşırı hırs da iyi bir şey değildir. Ve doğru kararlar almak zorundasınız. Bakın burada da pusula, yönünü kaybetme, kendini arama gibi, işte doğru yolu bulma dedik ya. Doğru kararlarla doğru yolunuzu bulabilirsiniz bu ay. Bunun için fırsatlar önünüze çıkacak. Yanılmayın, yanılsamaların içerisine girmeyin ve bazı şeyleri görmezden gelmeyin lütfen. Biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor. Peki bu ayın olumlaması nedir size? Bu ayın hangi konuda olumlamaya ihtiyacınız var? En çok neye ihtiyacınız var? Onu da bir alalım biz sevgili Oğlak burçlarımız. Kıskançlık dedik, kıskançlık. Evet, kıskançlık enerjisi. Kıskandığın ve takıldığın her ne varsa senden uzaklaşır. Enerjini rahat tut ki senden yayılan sevgi yine sana gelsin. Bakın olumlaması şu. Zihnimden, ruhumdan ve bedenimden kıskançlık ve takıntılarımı evrene geri iade ediyorum. Evrenden sadece saf sevgi kabul ediyorum. Bakın saf sevgi. Bakın saf ve iyi niyetli yaklaşımlar saf sevgi. Kıskançlık saf sevgi, kıskançlık saf sevgi. Bu ayın enerjisinde en çok dikkat etmeniz gereken süreçler bu olabilir sevgili Oğlak burcumuz. Peki Rumi size ne der? Peki Rumi ne der size bu ayla ilgili? Hadi ona da bir bakalım. Kadehlerin yedilisi, değneklerin dokuzlusu ve değneklerin beşlisi. Topuz kullanın ve egonuzu parçalayın diyor. Değneklerin dokuzlusu, Hindistan'ı rüyalarında görmek için fil gibi olmak gerekir ve dünya uyuyan kişinin gerçek olduğunu hayal ettiği bir rüyadan ibarettir. Bakın yaşadığınız şeyler içerisinde hayallerle gerçekler arasında bir seçim yapmanız gerekecek olabilir. Çok fazla hayallere kaptırıyor olabilirsiniz kendinizi. Bu konuyla ilgili de bir uyarı var. Gerçekleri görmenizle alakalı bir durum var burada. Lütfen biraz daha gerçekleri görerek egosal çatışmalardan uzak durmanız gereken bir aydan bahseder. Evet sevgili Oğlak burçları, sizin için de Ekim ayı bu şekildeydi okuması. Umuyorum çok daha güzel şeyler yaşarsınız. Güzel haberlerinizi duyarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.